Ne diyorsun sen? De bakayım buraya. Ya bakayım buraya.
Çek abi.
Çekiyorum çekiyorum.
Videoya çekseydin bari.
Video çekiyorum zaten.
Çekiyor video.
O maşallah.
Kafa çevirme nasıl oluyormuş bir öğrenelim.
Bebişim benim, güzel bebeğim benim. Anan canlı çok da canlı günaha giriyoruz Allah'ım yarabbim sallallahu aleyhi ve sellem.
Abi kedi saldırmasın.
Sen gelme lan. Zaten hayvanın anasını sikiyoruz garibimi. Buna herhangi bir bıçak falan mı soktunuz mu?
Hayır. Sadece elimle sıktım ben boynunu.
Bir de artı şey şeye takıldı. Oltaya.
Bunu ilk önce öldürelim. Ondan sonra hayvanı çevirelim kafayı. Kıyamam yoksa. Çekil oradan. Çok da iriymiş ya maşallah. Ahmet abi!
Dikkatini mi çekti?
Ahtapot kaçtan gidiyor be? İri kilo üstü. Kilo üstü.
Kilo üstü.
25 mi? İyi amına koyayım.
Bir beze ahtapot da düştü fiyatlar. Yarı yarıya. 50 lira giden şey
Biliyorum oğlum biliyorum dur ya dur. Yakalamış çocuklar seni yiyecekler yapacak bir şeyin yok yani. Çok kötü bir şey ama yapacak bir şey yok yani.
Allah affetsin.
fidye 10 lira. Ahtapot 25'e düştü.
Arkadan saldıracak saldıracak abi.
İn aşağıya. İn aşağı.
Senlik bir şey yok oğlum burada.
Vereceğim şimdi ona ben onluk bir şey.
O ne oluyor abi? Beyni. Ha.
Bağırsak, beyin her şey burada işte.
Her şey var.
İyi, güzelmiş.
Ya abi 2650 ya. 2, 2700 ya.
Hı? Ne o?
Bu.
2 gram.
700. Evet. 2 kilo 700 gram.
Hadi ya. Ben görmedim şimdi onu şeyde görüyorum ya.
2 kilo 700 gram abi. Tarttım.
Tamam.
Yiyecek arkadaşlar da. Hazırlayayım onlara da.
Ha.
Evde yapıversinler.
Onu ne yapacaklar şimdi biliyor musun?
Onu diye ben dedim derin dondurucuya atın içine.
Şey, yaptım tarifi.
Dö- Döverler şimdi uğraşamazlar onlar onu.
Ya vermesi lazım.
Atsınlar derin dondurucuya iki gün sonra yapsınlar abi ya.
Evet. Bir krize soktuktan sonra şey olur.
Donsun bu iki gün sonra tak
Yumuşar.
Yapmasını biliyor musunuz?
götürün.
Yok dayı öğreneceğiz işte yapmayla.
Söyledim söyledim tarif ettim.
İyi tamam.
O kafa çevirme işi bu kadar basit ha.
Evet.
Çıkarttığımız gibi yapsak direkt orada bırakacaktı kendini.
Tabii.
Hı.
Ka- Kafaya vuran bıçağı soktum mu ölür. İki gözünün arasından sok.
Hı.
Beyin var orada.
Evet. Kaşın arasından.
Tamam.
Tamam bitti bu kadar. Temiz hazır bu.
Tamam.
Bu hazır.
Eline sağlık abi.
Maşallah çok da güzelmiş amına koyayım ya.
Güzel bir şey. Al bir, al bir iki tane bacak ya.
Çok da güzelmiş Ahmet abi. Yapacağım bacak yok ya.
He?
Gel kız buraya. Yürü gel. Gel buraya. Amına koyayım pezevenk yiyebilecek misin bakalım. Hadi gel ağzını burnunu bir simsiyah yap amına koyayım.
Yapacak zaten alacak o.
Ağzını burnunu bir simsiyah yap amına koyayım pezevenki seni. Kaçın bakalım şu poşeti.
Buyur abi.
Bana böylece derin dondurucuya atın. Dövmekle falan uğraşmayın. Siz bunu yumuşak yumuşak da.
Tamam.
Bak iri hayvan çok zor olur haberiniz olsun ha.
Tamam.
Ha, iyiymiş ya.
Tamam.
Ahmet abi 2 kilo 650 gram geldi.
İyiymiş. İyiymiş ya.
Baksana abi dur bakayım ha. Bak bak maşallah ya. Tamamdır.
Güzel. Bunların katili benim. Ama.